Boyabat tarihi bir şehir. Tarihi çok eski. Tarihiyle, sanatsal yapılarıyla, her şeyle güzel bir şehrimiz. Orta Çarşı'yla ilgili olarak kısaca birinci etap yenileme çalışmalarımız bitti ve mülk sahiplerine teslim edildi. Yani yenileme dediğimizde dış cephesi, iç cephesi artık ne gerekiyorsa o şekilde buranın çalışmaları nihayet erdi. Şimdi ikinci etap ihale süreci başladı. En kısa zamanda inşallah ikinci etapta ihalesi yapılacak ve dolayısıyla Boyabat sadece ve ta- sadece bir sanayi şehri değil, aynı zamanda bir turizm şehri olacak inşallah. Çarşımız bin dokuz yüz yirmi beş yılında bir yangın geçiriyor ve ondan sonra bu güzide aynen Safranbolu gibi, Ankara Hamamönü gibi, daha Çorum, işte merkezde bulunan mahallelerimiz gibi inşallah tarihimin güzelliklerini yaşatacak bir hale alması için sahi gayret gösteriyoruz. Birinci etapta altmış bir altmış küsür iş yeri yenileme çalışmaları bitti. İkinci etapta da iki yüzün üzerinde iş yerinin yenileme çalışmaları ihaleye çıkacaktır.
Orta Çarşı evet abi. Evet çok güzel olacak abi. Daha olacak daha. Daha bu yarısı oldu. Çok güzel olacak.
yetmiş senedir ben buradayım. Eski haliyle yeni hali arasında pek fark yok. Çünkü çarşımız battal hale, yani atıl hale geldi. Çarşı güzel de güzelleşiyor. Fakat çarşı eski halini almıyor. Eskiden yani elli sene evvel çarşıda kalabalık vardı, şey vardı. Ama şu anda çarşı sadece güzelleşiyor ama müşteri kalmadı. Evet.
Çünkü